Sevgili dinleyiciler, stüdyomuzda Gazi Üniversitesi Gazi Eğitim Fakültesi Sosyal Bilgiler Eğitimi Anabilim Dalı Öğretim Üyesi Yardımcı Doçent Doktor Bahri Ata var. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba Zeynep Hanım, hoş bulduk.
Evet, bugün Atatürk ve Ali Galip olayını konuşacağız. Ali Galip olayı üzerine birçok da düşünce vardı sanıyorum. Sizden ne zaman oldu, ayrıntılarını, doğrularını alalım.
Evet, Zeynep Hanım, milli mücadele sırasında yaşanmış ve Atatürk'ün Nutuk kitabında ayrıntısıyla anlattığı bir olaydır bu Ali Galip olayı. Damat Ferit Paşa, Mustafa Kemal'i tutuklamak ve Sivas Kongresi'nin toplanmasını engellemek için yaptığı girişimler başarısızlığa uğrayınca kongreyi dağıtmak maksadıyla yeniden harekete geç geçti. Ali Galip'i Elazığ, eski ifadeyle Harput valisi olarak atadı ve bir entrikaya girişiyor. Şimdi Zeynep Hanım, on yıl önce Bolu'da Abant Baysal Üniversitesi'nde görevliyken tarih meraklısı, emekli asker ve köy muhtarı İsmail Yıldırım'dan söz ettiler.
Hmm.
Köyüne gittik. Bana İsmail Bey günlüklerini, yazdığı tarihi romanları gösterdi.
Ne güzel.
Bu arada yaklaşık üç yüz sayfalık bir daktilo metni gösterdi bana. Ee, bu Ahmet Nihat Feyzioğlu'nun, yani Ali Galip'in yaverinin anılarıydı.
Ve sadece kendisinde olan bu, evet, bir keşifte bulunmuşsunuz aynı zamanda bu durumda.
Evet, sadece kendisinde var. Evet, çok önemli bir keşifte bulundum ve bunu e, meslektaşlarımla paylaştım.
Evet, evet, çok.
Bir yazı yazdım. Şimdi bin dokuz yüz yetmişli yıllarda Ankara'da eski Gülhane Askeri Hastanesi'nde yatarken İsmail Bey yanında yaşlı bir adamcağız varmış. Demiş ki işte bu Ahmet Nihat Bey, evladım ben çok önemli olaylara tanıklık ettim. Sen benim hayatımı yaz. Hmm. İsmail Bey de sabahları hep onun anlattıklarını yazmış. Ee, bana verdi anıları. İnceledim, bir baktım Ali Galip'in yaveri. Ve çok önemli tabii hı hı. bu bizim için. Şimdi Ahmet Nihat Feyzioğlu, o da Kayserili Ali Galip gibi Feyzioğlu ailesinden. Bu aile çok önemli bir aile Zeynep Hanım. Değerli paşalar yetiştirmiş, öğretim görevlileri yetiştirmiş, subay ve valiler yetiştirmiş bir aile. Ve e, Ali Galip amcası isteği üzerine onun yaveri oluyor. E, ve anılarında bunu anlatıyor, bu olayı da. Ben bu olaya da değinmek istiyorum. yirmi yedi Haziran'da Atatürk Sivas'a gelir gelmez Ali Galip ve mahiyetini karargaha çağırıyor. Ve Ali Galip'i e, davranışlarından dolayı Ali Galip'e kızıyor. Hı. Ali Galip ise Elazığ valiliğini kabul ederek gelmekten maksadının Mustafa Kemal Paşa'ya hizmet etmek olduğunu ve Sivas'ta beklemesinin nedenini bizzat talimat almak için olduğunu söylüyor. Ve Atatürk'ü de inandırmada başarılı oluyor. Bu görüşme sonrası Atatürk, Ali Galip'in Elazığ'a gidip göreve başlamasına izin veriyor.
Ali Galip Elazığ'a gittiğinde İstanbul hükümetinden bir telgraf geliyor. Hı hı. İşte telgrafta deniyor ki işte derhal e, Sivas valiliğine atandın. Aynı zamanda üçüncü Kolordu Komutanlığı'na atandın. Git Sivas Kongresi'ni bastır. Mustafa Kemal Paşa ve arkadaşlarını tutukla. Ali Galip de diyor ki beni general yaparsanız bir de bana işte e, harcırah dışında tazminat verirseniz ben bu işleri yaparım diyor. Çünkü Ali Galip'in rütbesi albay. Atatürk ise tuğgeneral. Yani o yüzden general olmak istiyor. Yani rütbesi yetmiyor askeri açıdan. Ve e, kendisine şöyle deniyor telgrafta. Bunun için aşiretlerden yüz elli kadar atlı kimseyi oluştur. E, bu kişilerle git e, Atatürk'ü ve arkadaşlarını, Mustafa Kemal Paşa ve arkadaşlarını yakala. Şimdi tabii Mustafa Kemal Atatürk Ali Galip ile İstanbul arasındaki haberleşmeleri öğreniyor. Mustafa Kemal gevşek davranılması halinde büyük bir bela haline gelebilecek olan duruma el koydu. Elazığ Alay Komutanı İlyas Bey'e bir tabur asker ile Ali Galip'in Malatya'da yakalanması için emir verdi. Tabii evet, yaverinin bunlardan haberi yok.
Yani Ali Galip'ten önce davrandı. Evet.
Anılara göre Ahmet Nihat o sırada hı hı. operatör doktor Tahsin Bey tarafından ameliyat edilmiş. Hı. Karnındaki mermi alınmış. Çünkü Ermeni Antranik'le çatışmaya giriyorlar. Bakü'ye falan gidiyor Ahmet Nihat Bey. Karnında mermi var. O sırada e, ameliyatta ve Ali Galip de ara sıra yeğeni ziyarete geliyormuş.
Hmm.
Yeğenine. Efendim e, Ahmet Nihat'a göre Ali Galip'in Sivas'a vali olarak atanması İngilizlerin bir oyunu. Ve o sırada tabii İngiliz istihbaratçı Binbaşı Noel o bölgede dolaşıyor. Ahmet Nihat Bey şöyle diyor Zeynep Hanım. Mustafa Kemal Paşa'nın emri dinlenecekti. O paşaydı. Ali Galip bir kurmay albaydı. Elbette paşanın emri dinlenecekti. Ve öbürküler de İngilizlerin emri, emriyle hareket ediyordu. Paşa ise vatanı kurtarmak için çalışıyordu. Ve devam ederek albay amcamdan utanır olmuştum. Nasıl da oyuna gelmişti? İstanbul'daki Dahiliye Nazırı Adil Bey öncelikle amcamı böyle bir oyuna getirdi. Ali Galip tutuklanacağını anlayınca eşini eşiyle gelmiş bölgeye. Ahmet Nihat'a emanet ediyor. Malatya'ya gidiyor. Malatya'dan e, Halep'e gidiyor. Urfa'ya kaçıyor. Urfa'dan Halep'e, Halep'ten İzmir'e ve oradan İstanbul'a geçiyor. Bu sırada Ahmet Nihat da e, eşinin e, bir kolyesi, çok değerli bir kolyesi varmış. Onu sat, satıyorlar. Kayseri'ye geliyorlar. Kayseri'den e, bindiriyor onu arabaya, İstanbul'a eşini gönderiyor.
Ali Galip'in eşini gönderiyor.
Evet, evet. Bu ayrıntılar çok önemli. Bunlar hı hı. bilinen tarih kitaplarında hiç yok.
Evet. Mesela şu Ali Galip'e generallik e, verilecek sözü veriliyor mu? Yani tamam yaparız deniyor mu? Orası mesela benim de aklımda <laughs> ayrıntı olarak soru kaldı.
E, bence olmamış o iş.
O yetişememiş.
Çünkü e, anılarda öğrendiğim kadarıyla Ali Galip Atatürk'ün huzuruna çıktığında komutanım diyor.
Hmm.
Çünkü Tuğgeneral olduğu için.
Ee, ve Ali Galip şöyle bir e, bakın Malatya'daki hükümet dairesindeki kasadan para alıyor ve bir telgraf bırakıyor. Atatürk bu telgrafı Nutuk'ta yayınladı. Hmm. Bakın telgrafta ne yazıyor? Ee, pardon pusulada. Hmm. Mustafa Kemal Paşa ve adamlarının ortadan kaldırılması masraflarını karşılamak üzere bununla ilgili emre uyularak altı bin lira alınmıştır. Heyecandan, aceleden bu pusulayı da bırakıyorlar Zeynep Hanım.
Evet. Hı hı.
Çok önemli bir pusula bu. Atatürk bunu Nutuk'ta yayınlamıştır.
Evet, yani tamamıyla bir belge, kanıt. Hı hı.
Belge, evet. Ali Galip daha sonra Adapazarı Harp Divanı'nda yargılandı. yüz ellilikler listesine alındı. Memleket dışına kaçtı. Besarabya ve Dobruca'da at ticareti yaptı ve yurt dışında vefat etti. Yaveri ise çok vatanperver bir insandı. Ee, Kütahya'ya gitti. Orada jandarma bölük komutanı oldu ve kömürcü kıyafetleriyle Zeynep Hanım e, şey yapıyor, istihbarat yapıyor düşman e, kuvvetlerine ilişkin. Birisi bunu e, işbirlikçi Yunan jandarmasına haber, haber veriyor ve esir düşüyor. Atina'ya gönderiliyor. Atina'da esaret hayatı yaşıyor Ahmet Nihat Bey. Daha sonra esir mübadele sırasında vatana dönüyor. Şimdi Zeynep Hanım, vaktimiz azaldı herhalde.
Biraz azaldı ama var daha henüz.
Şimdi sonuç olarak Ali Galip olayına ilişkin en gerçekçi ve güvenilir kanıtlar Ali Galip'in İstanbul hükümetiyle yaptığı ve Atatürk'ün de ele geçirdiği telgraf metinleridir ve bu pusuladır. Ahmet Nihat Feyzioğlu'nun hatıralarının Ali Galip olayına ilişkin kısımlarını değerlendirirken onun Ali Galip'in akrabası ve yaveri olduğu unutulmamalıdır. Akraba bunlar.
Hı hı. Hı hı.
Ali Galip olayı aslında tarihimizde bin dokuz yüz sekiz İnkılabı öncesi e, Şemsi Paşa'ya çok benziyor. Yani ikisi arasında çok benzerlikler var. Atatürk yeni koşullara uygun hemen geliştirdiği stratejiler ile bu entrikaları etkisiz hale getiriyor. Bu olaydan yararlanarak e, milli mücadelenin en büyük düşmanı olan Damat Ferit hükümetine karşı atağa geçiyor. Ve Atatürk, bakın bu çok önemli. Ve bu olaydan hareketle on iki Eylül'de İstanbul hükümeti ile bütün iletişimi ve haberleşmeyi kesiyor.
Hı hı.
Zeynep Hanım, bu olay milli mücadelede bir dönüm noktasıdır.
Dönüm noktası, evet. Hı hı. E, res-, resmi bir hareket yani. Tam anlamıyla net bir, e, somut bir hareket oluyor artık.
Yani Atatürk kendisine, kendisine karşı yapılan bir hareketi kendisinin lehine çeviriyor Zeynep Hanım.
Hı hı. Evet. Burada tabii bir de haberleşme, mesela Ali Galip'in bu, ıı, hazırlıklar içerisinde olduğunu ya da bu telgrafın gelişinin de e, o kısım da çok önemli. Bu Mustafa Kemal'in kulağına gidebilmesi.
Şimdi ileriki programlarda bu konuya değineceğiz.
Hı hı.
Kurtuluş Savaşı sırasında telgrafçılar var ve bunların bazıları çok vatanperver.
Çok memleketi, vatanı seven kişiler. Bunlar el altından bu haberleri Mustafa Kemal Atatürk'e ulaştırıyorlar.
Yani görünmez kahraman.
Evet.
Aslında onlar sayesinde ortaya çıkıp bu e, hareketler zamanında ve yerinde yapılabiliyor belki de.
Evet.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.